Foto kapanlardan alınan sonuçlar tatmin edici. Kars Biyoçeşitlilik Projesi'nin iki bin altı yılında başlattığı çalışmaya kadar Doğu Anadolu'da hiç foto kapan kullanılmamış. Büyük etoburların ekolojisini araştıran bu öncü proje daha şimdiden kayda değer meyveler veriyor. Ekip fotokapandaki görüntüler üzerine boz ayıların beslenme alanı olan Sarıkamış çöplüğüne de uğramaya karar veriyor. Bu kez yanlarında tüfeğini uzun yıllar önce saygıyla bırakmış, kendini ayı gözlemine adayan eski bir avcıyla birlikte. Ve ayılar tam da tahmin ettikleri yerde.
Bakın karşıda. Hayvanların hazır yiyeceklere yöneldiğini hepimiz bilmekteyiz. Bu onların doğal yapılarında var. Burada da çöplerinin artıkları atıldığı için hayvanlar hazır yiyeceğe yöneliyor. Tam tren yolunun ortasından geçtiği bir alanda çöplük mevcut. E, hayvanlar da burayı hem beslenme hem de geçit alanı olarak kullanıyorlar. Onların korunması için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Bunda da büyük başarılar elde ettiğimizi umuyorum. Bakın karşıda ayılar, şimdi rahatlıkla görebiliyoruz onları. İki tane. Tabii burada bir ayı değil, yani yüzlerce ayı var. Yıllardan beri vurulmadığı için de aşırı derecede bir artış gözetliyoruz. Bunun envanterini çıkarmak çok zor ama burada ayının çok ürediğini ve yaşadığını izlemekteyiz. Genelde ayıların dört bir tarafta ormanla çevrili alan olduğu için her noktadan geliş yapabiliyorlar. Korkmuyorlar insandan. Mesela şimdi ona bir ateş edilmiş olsa, şey olsa daha ışığı görür görmez son sürat kaçmaya çalışır.
Kars-Iğdır hattı saklı defineler ülkesi. Türkiye'nin gün ışığına çıkan son hazine sandığı. Bu değeri fark etmek ve onu fark ettirenlere destek vermek bu serüvenin ilk adımı.